Arkadaşlar merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu simülatör. Atölyemizde bulunan, uzun zamandır evimize getirmek istediğimiz, evime kurmak istediğim simülatörümü ancak şu zaman fırsat oldu. Bu 18 günlük kapanmayı fırsat bilerek simülatörümüzü evimize getirdik. Evimize getirmek için simülatörümüzde birkaç değişiklik yapmak durumunda kaldık. Bunları simülatörü toplarken sizlere paylaşacağım. Simülatörümüz 2 dof, yani 2 motion, 2 hareketli, koltuğa iki koldan hareket veren, yolun feedback'ini, aracın freni, gazını ve yolun durumunu, koltuğa hareketini veren elektronik kontrollü bir simülatör. Bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz? Göreceğiz. Videomuzu beğenir ve bizi takip ederseniz çok seviniriz. O zaman iş başına. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bakalım. İşleme başlayalım. Simülatörümüzün arka tarafından başlayacağız. Arka bölümden başlayacağız. Biz bu simülatörümüzü yaparken dedik ki bir arıza sıkıntı olduğunda alt kontrol mekanizması ayrılabilsin. Şu an tabii taşıma için de çok büyük kolaylık arkadaşlar. Hoppa, şimdi kollarımızı alalım buradan. Bize gerçekten faydası oldu. Ne kadar parçalarsanız çünkü o kadar kolay taşınıyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi ekranlarımız buraya gelecek. Aşağı yukarı bu şöyle duracağı için şunu şöyle. Evet. Evet, burada vidalarımız var. 4 tane vidamız var arkadaşlar. Ana gövdeyi alttaki kontrol bölümüne bağlayan. Şu an onları bağlıyorum. Evet.
Karam. Neredesin lan? Gel. Evet arkadaşlar. Sizi Karam Bey'le tanıştırayım. Gel çocuğum. Çok meraklı olmakla beraber acayip korkak bir arkadaş. Değil mi çocuğum? Değil mi babiş? Şişt. Çok mu korkuyorsun sen? Evet. Son kontrolü yapalım. Bunun üzerine gelen bir plakamız var. Evet. Plakamızı taktıktan sonra koltuğumuzu bağlayacağız. Hadi bakalım. Burada hoparlör bağlantımız var iki tane arkadaşlar. Şöyleciğimi şöyle bağlıyoruz. Hop buraya. Bizim cıvatamız da. Evet. Meraklı Karam yavaş yavaş sahalara döndü. Acayip meraklı arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. <clears throat> Çocuğum hoş geldin. Karam. Bebeğim. Bu plaka alüminyumdu. Siyaha boyadım. Çünkü zaman içerisinde alüminyum korozyona uğramıştı arkadaşlar. Bu şekilde de gayet yakışıklı oldu. Vallahi arkadaşlar ara otomobil yapsak ancak bu kadar sağlam olurdu. Bu kadar. Şuraya bakar mısınız ya? İşte, meraklı. Cıvatları bırakır mısın lütfen? O cıvatları bırakıyorsun. Nerede ellenmemiz gereken bir şey var? Karam Bey orada arkadaşlar. Karam Bey orada. Böyle bir şans yok yani. Bunu ellememe gibi, müdahale etmeme gibi bir şansı söz konusu değil arkadaşlar. Evet. Umarım komşular rahatsız olmaz. Bakalım göreceğiz ne kadar ses çıkartacak. Altını gerçi besleyeceğim ama ne kadar da olsa hareketli bir miktar ses yapacaktır. Elimizden geldiğince izole edeceğiz. Evet.
Evet. Evet. Çocuğum kaç bakalım oradan. Karan Bey. Kaç bakalım oradan. Şöyle arkadaşlar hop, koltuğumuzu getiriyoruz. Birini şu bölüme, birini şu bölüme. Çünkü hareketlerimizi oradan alacağız değil mi? Evet. Sonucumuzu çıkartalım. Evet. Evet. Evet şöyle. Buradan geçirdik. Alttan tutturabiliyor muyuz? Bakalım. Hoppa, orası biraz zorlanacağız. Bir dakika. Evet, şurada motorumuzun kontrol bağlamaya çalışacağız. Nasıl olacak göreceğiz. Ha, şöyleyken daha mı kolay? Evet. Evet, şu anda evet. Çantamızı taktık ve kontrol solunu da takıyoruz. Evet. Evet, tamam. Gelelim ikinci cıvatamıza. Bakalım ne kadar zorlayacak.
Gel çocuğum. Gel, ne oldu? Gel bebeğim. Gel. Ne oldu çocuğum? Ha? Ne oldu sana?
Wi-Fi. Evet arkadaşlar. Evet. Koltuğumuzun montajı bitti. Koltuğumuz ve tabanımızı, sacımızı monte ettik. Alttaki hareketli ana parçamızın da montajını sağladık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şuradaki bağlantıyı gerçekleştirdim. Burada var. Evet, bakın sağlı sollu. Aynı zamanda koltuğumuzun
Altındaki şu 3 tane cıvatamızı sabitledik.
altındaki
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi gagamızı monte edeceğiz. Daha sonra üzerine direksiyon, vites kolları vesaire devam edeceğiz. Hadi bakalım. Montaja devam. Evet arkadaşlar, şu anda ön tarafın montajındayız.
Evet, şimdi gelelim. Hoppa, şimdi biraz bunu geri alalım. Gagamızın montajı, bakalım tek başına tutmak biraz zor olacak ama sizlerin de desteğiyle hallederiz diye düşünüyorum. Hop. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hiçbir malzemeden kaçmadık. Tank yapar gibi. Tank kalitesinde bir simülatör oldu dostlar. Evet. Hop. Evet, evet. Evet. Yes. Evet arkadaşlar, tamamen oturdu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Oh. Bakayım. Evet. Şöyle. Arka tarafı kullandı kollarımız. Arkadaş var ya, tahminimden daha çok yer kaplıyor. Şimdi arkadaşlar merak edeceksiniz. Ben size ne demiştim? Simülatörü taşımak için bazı değişiklikler yaptım demiştim. Şimdi bakın şurada gördüğünüz simülatörümüzün ön tarafı şöyle komple aslında tek parça. Yani aşağıya bağlı. Ben ne yaptım? Bunu şuradan bakın. Buradan keserek üst alt civata içine boru ekledik. İç tarafına o boruya vidaladık. O şekilde bir demonte hale getirme operasyonu yaptık ki taşımamız kolay olsun. Gavurlusu arkadaşlar. Bu şekilde bile çok zor taşıdık gerçekten. Çok zor. Hop, pardon. Evet, şimdi cıvatlarımızı sıkalım. O değil, o değil, o değil. Şu muydu? Şu olabilir, bakalım. Evet, buymuş. Ops, tamam. Evet. Şimdi bu tarafa geçelim. Öyle sıkalım. Yes.
Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi gayet sağlam. Heyecan var, heyecan. Evet. Evet, hadi bakalım. Hop. Şimdi ne yapalım? Neyi takalım? Bence şu an ekranlarımızı takalım. Hadi bakalım. Daha sonra ayarlamaları yapacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Ops. Ops. Evet. Evet arkadaşlar. Hoppa, hadi bakalım. Evet, şöyle destekleyelim bacağımızla. Artık kolum ağrıdı çünkü. Hop. Ah. Arkadaş, cıvata insan tam baş parmağına düşer mi ya? Düşüyor işte. Evet. Sabit açılı olduğu için zaten arkadaşlar, yani zamanında aradığımız gibi kaldığından dolayı. Valla şurayı çok hafif kaldırabilirsem sağ ekranı çekelim biraz daha. Yes, değmedi şu an. Güzel. Evet, ekranımızı da biraz geri çekelim. Çünkü direksiyon gelecek oraya. Yes. Harika. Evet arkadaşlar, şu anda simülatörümüzün ana montajını yaptık. Olurum. Dinlendikten sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere.